Tarih 21 Ekim 2016. İnternet kelimenin tam anlamıyla gözlerimizin önünde çöküyordu. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan boş ekranlara, hata mesajlarına ve sonsuza kadar dönen yükleme ikonlarına baka kaldı. Sadece ev kullanıcıları değil, bankalar, hastaneler ve borsalar. Herkes kör olmuştu. Sistem yöneticileri telefonlara sarılıyor, sorun bizde mi diye birbirlerine soruyorlardı. Twitter yok, Netflix shutdown, Reddit, CNN, MTV hepsi shutdown, hepsi devre dışı kaldı. New York'ta bir sabah kahvesi eşliğinde Twitter akışını yenilemeye çalışanlar sadece hata mesajlarıyla karşılaşıyordu. Peki bu dijital kıyametin arkasında kim vardı? Yabancı bir devlet mi yoksa profesyonel bir siber suç örgütü mü? İnsanın aklına bunlar geliyor fakat şaşırmaya hazır olun. Çünkü tüm bu kaosun arkasında 20 yaşında üniversiteli Paris Cha isimli bir genç vardı. Kendi kendine kodlamayı öğrenmiş hırslı bir Minecraft oyuncusu olan bu genç, tarihin gördüğü en büyük siber saldırıyı başlatmak üzereydi. Paris kodladığı bu yazılıma Japonca'da gelecek anlamına gelen Mirai ismini vermişti. Bu ismi ararken popüler anime serisi olan Mirai Nikki'den esinlenmişti. Ancak onun getirdiği gelecek aydınlıktan ziyade tam tersi olan karanlık bir distopyaydı. Bu yazılım yüz binlerce masum cihazı birer siber silaha dönüştürerek web sitelerini trafik altında eziyor ve çökertiyordu. Peki New Jersey'nin arka mahallesinde yaşayan genç bir Minecraft oyuncusu nasıl oldu da gezegenin en çok aranan hacker'ına dönüştü? Her şey New Jersey'nin Fenwood ilçesindeki sessiz bir yatak odasında başladı. Paris'in tutkusu Minecraft oynamaktan ziyade onu değiştirmekti. Kısaca hacklemek istiyordu. Henüz 16 yaşındayken botnetlerle, yani kullanıcıların haberi olmadan kontrol edilebilen bilgisayar ağlarıyla deneyler yapmaya başlıyor. Botnet'in ne olduğunu daha da açacak olursak, botnet enfekte edilmiş yüz binlerce hatta milyonlarca zombi bilgisayardan oluşan devasa ağ anlamına geliyor. O dönemler siber güvenlik dünyasında script kiddie denilen başkalarının yazdığı kodları kopyalayıp yapıştıran binlerce gençten biriydi. Ama Paris farklıydı. O sadece kopyalamıyor, aynı zamanda kodları optimize ediyordu. Eline geçen her koda kendinden bir şeyler katmak istiyordu. C ve Go dillerini kendi kendine öğrenerek mevcut araçların sınırlarını zorlamaya başlıyor. Başlangıçta amacı zarar vermek değildi. O da diğer tüm hackerlar gibi sözde sadece sistemlerin nasıl çalıştığını merak ediyordu. Aslında ise amacı ve tam olarak ilk hedefi rakip Minecraft sunucularına saldırıp onları çökertmekti. Ama botnet dünyasının derinliklerine indikçe elindeki gücün potansiyelini fark etmeye başlıyor. 2015 yılında New Jersey'de bulunan Rutgers Üniversitesi'ni kazanıyor. Fakat amacı ders dinlemek olmuyor. Paris üretken bir yapıya sahipti ve o yaratmak istiyordu. Aynı yıl içinde arkadaşları Josiah White ve Dalton Norman ile birlikte tarihin en kötü şöhretli zararlı yazılımlarından biri olacak proje üzerinde çalışmaya başlıyorlar. Yani Mirai Botnet'in temellerini atıyorlar. Mirai'nin çalışma mantığı aslında korkutucu derecede basitti. Yazılım interneti sürekli tarayarak açık bırakılmış telnet Portlarını yani 23. portu arıyordu. Telnet portu açık olan bir cihaz bulduğunda ise hafızasında kayıtlı olan 60 farklı varsayılan kullanıcı adı ve şifre kombinasyonunu deniyordu. Hackerların diliyle desek brute force yapıyordu. Bu fikir Paris'in IoT yani nesnelerin internetine duyduğu ilgiden ortaya çıkmıştı. Akıllı kameralar, modemler, akıllı televizyonlar, akıllı elektrik süpürgeleri ve hatta bebek monitörleri. Bu cihazların çoğu inanılmaz derecede güvensizdi. İnsanlar varsayılan şifreleri asla değiştirmiyordu. Admin admin, root 12345, guest guest çoğu bu şekildeydi. Üreticiler bu cihazları piyasaya sürerken güvenliği en son plana atmıştı. Kullanıcılar ise fişe takıp çalıştırmaktan başka bir şey yapmıyordu ya da yapmayı bilmiyordu. Gerçi bugün bile durum aynı, yani değişen çok da bir şey yok aslında. Kendimizden örnek alalım mesela. Şu anda ülkemizde 10 kişiye sorsak 8 tanesi modemin şifresini değiştirmeyi bile bilmiyor mesela. İşte bu sorumsuzluk Paris'e dijital dünyanın anahtarlarını altın tepside sunmuştu. Paris bu cihazların kolayca hacklenip birer zombiye dönüştürülebileceğini fark ediyor ve aynı zamanda bu işten para da kazanmak istiyordu. Bu herhangi bir şirkete startup olarak satılabilecek bir proje tabii ki de değildi. Ama Paras şanslıydı. Çünkü Onion ağı üzerinde çalışan Dark Web bu yıllarda altın çağını yaşıyordu. Alpha Bay pazarının da piyasaya çıkmasıyla 2014 ve 2017 yılları arasında Dark Web inanılmaz bir hype kazanmıştı. Paris de bu akıma katılmaya karar veriyor ve bu gücü Dark Web üzerindeki diğer hackerlara satmaya başlıyor. Talep ise inanılmazdı. Aylar içinde Mirai var olan en güçlü botnetlerden biri haline geliyor. İlk büyük botnet saldırısı Eylül 2016'da yapılıyor. Hedef ünlü siber güvenlik araştırmacısı olan Brian Krebs'in web sitesiydi. Siteye saniyede 620 GB'lık akıl almaz bir trafik yüklenmişti. Bu o zamana kadar kaydedilmiş en büyük DDoS saldırısıydı. Saldırı o kadar büyüktü ki dünyanın en büyük içerik dağıtım ağlarından biri olan Akamai bile Brian Krebs'in sitesini korumaktan vazgeçmek zorunda kalmıştı. Çünkü bu trafik onların bile altyapısını tehdit edebilecek bir yıkım gücüne sahipti. Bir siber güvenlik araştırmacısını susturmak için milyonlarca zombi bilgisayardan oluşan devasa bir ordu kurulmuştu. Saldırının bu kadar büyük çaplı olmasına rağmen hackerlar durmuyorlar. Ekim ayında Fransız hosting devi olan OVH şirketini hedef alıyorlar ve kendi rekorlarını tazeliyorlar. Saniyede 1.1 terabit. Mirai artık sadece Minecraft sunucularını çökerten bir oyuncak olmaktan çıkmıştı. Mirai hackerların elinde nükleer silaha, adeta hidrojen bombasına dönüşmüştü. Tek farkı ise bu sefer megatonlar değil, terabitler konuşuyordu. Saldırılar ise durmadan devam ediyordu. Aynı yılın 21 Ekim sabahı o kaçınılmaz son Gerçekleşiyor. Paris ve ekibi dünyanın en büyük şirketlerine domain hizmeti sağlayan DIN şirketine saldırıyorlar. Yüz binlerce hacklenmiş bebek kamerası ve modem aynı anda tek bir hedefe kilitleniyor. İnternet devleri birer birer karanlığa gömülüyor. PlayStation Network çöküyor. Oyuncular isyan ediyor. GitHub çöküyor. Yazılımcılar iş yapamaz hale geliyor. Spotify susuyor ve müzik duruyor. İnternetin DNS altyapısı yani telefon rehberi silinmişti. Adresi bilseniz bile gideceğiniz yeri bulamıyordunuz. Paris için ise bu inanılmaz bir zaferdi ama aynı zamanda sonun başlangıcıydı. Çünkü FBI artık peşindeydi. İlginç bir şekilde Mirai'nin kaynak kodu aynı yılın, yani tüm bu saldırıların yapıldığı yılın Ekim ayında internete sızdırılmıştı ve uzmanlar kodları incelediğinde içinde yaratıcısına dair dijital parmak izleri buluyorlar. Her yakalanan hacker gibi Paris de bu noktada kritik bir OPSEC hatası yapmıştı. Paris internette izini kaybettirmek için Enne Senpai takma adını kullanıyordu. Kodu sızdırmasındaki amaç aslında kendince yaptığı bir akıl oyunuydu. Çünkü eğer kodu herkes kullanırsa saldırıların arkasında kimin olduğunu bulmak imkansız hale gelecekti. Kendi izini kaybettirerek kalabalığın içinde saklanmaya çalışıyordu. Fakat hiç de öyle olmuyor. Ocak 2017'de FBI Paris'in evine baskın düzenliyor. Bilgisayarlar, hard diskler, kaynak kodları, kısaca her şey ele geçiriliyor. Hemen ardından mahkemeye çıkıyor ve mahkemede suçunu kabul ediyor. Ama sürpriz bir hamleyle savcılarla anlaşma yoluna gidiyor. Detaylar medyaya tam olarak yansımasa da yetkililerle işbirliği yapması karşılığında Paris hapis cezasından kurtuluyor. Aldığı ceza ise sadece 6 ay ev hapsi, 2500 saat kamu hizmeti ve 127 bin dolar para cezası oluyor. Paranın miktarı belki de sizlere fazla gelebilir fakat verdiği zararları göz önünde bulundurursak Paris gerçekten de ucuz kurtuluyor. Paris yakalansa bile Mirai hayatta kalmaya devam ediyor. Çünkü Paris yakalanmadan hemen önce kritik bir karar vererek kaynak kodunu herkese açık bir şekilde yayınlamıştı. Belki de Paris son kez kralın kim olduğunu herkesin bilmesini istemişti. Bu kod sayesinde dünyanın her yerindeki hackerlar Reaper ve Satori gibi kendi Mirai varyantlarını üretiyorlar. Reaper Mirai'nin konseptini alıp çok daha güçlü bir hale getirerek 1 milyondan fazla cihazı enfekte ediyor. Bir diğer varyant olan Satori ise Huawei modemlerindeki bir açığı kullanarak 280 bin cihazı ele geçiriyor. Hatta Aralık 2017'de Portekizli telekom devi olan Altice ve oyun platformu olan Steam'e saldırılar düzenliyorlar. Mirai siber güvenlik dünyası için çok acı bir tecrübe oldu. İnternet o gün belki hayatta kaldı ama bir daha asla eskisi gibi olamadı. Bugün bile evinizdeki akıllı süpürgeniz veya buzdolabınız farkında olmadan bir siber savaşın parçası olabilir. Paris Ca bize bir şey çok net öğretti. Zincirin gücü en zayıf halkası kadardır ve o halka genellikle değiştirmeye üşendiğiniz o varsayılan şifredir. Mesela şu anda gidin ve kendi modem arayüzünüze giriş yapmaya çalışın. Şifrenin admin veya root olduğunu göreceksiniz. Sonuç olarak ise videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir sonraki videolarımızda çok daha kapsamlı ve çok daha çılgın videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik ise hoşça kalın.